Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Beamng Drive oynayacağız. Bekleyin. Allah. Allah sallanıyor. Bas bas. Yallah 20'a gidiyorum. Allah. Oh. <coughs> 20'a gidiyorum. Ya arkadaşlar görüyorsunuz bir tane Fiat 126 sürüyorum. Bakın Fiat 126. Allah! Gitti araba, Fatih ya. Bizimkiler iyi mi? Yok. Başka bir yere gidelim. Nereye gidelim? Lan dur. Heh, şuraya ışınlanıp çıkacağız. Yallah yallah. Ha böyle ne kadar gerçekçi, görüyor musunuz mu? Sallanıyor. Arabam dacia seviyorum çift kale maçı. Ya fayda ister yola ister. Ay Allah yallah. Arabam dacia seviyorum çift kale maçı. Göremedik fayda ister yola ister yola. Allah! Lan gidiyoruz. Ah! Nereye çarptık lan? Ne oluyor lan? Araba devrildi. Aferin. Aferin bize. Dur dur. Çevrek dur bekle. Yok iyiyiz iyi iyi. Yok dur. Ha, şunu. Ha, motor yağ besledi ya. Hey anasını. Neyse. Kapı yamulmuş, dur düzeltek. Düzeldi mi? Yok. Neyse biz devam edek. Teker yamulmuş ama. Hala gidiyor. Sorun yok fazla. Böyle nasıl görünür lan? Uy. Böyle yamuk oluyor kamera. Adam yamulmuş ya. NPC. Ondan. Biz böyle sürek. Diğer adamı aç kamera açısından bak. Ha bunda daha iyi. Bunda biraz daha düz. <laughs> Böyle devam edelim. Kardeş iyi misiniz arkada, ne oluyor? La oğlum dikkat etsene, arabayı kıracaksın gene. Bak sana diyorum he. Kıracaksın arabayı şimdi. Duyuyor musun lan? Çakal.
Gene irmağa gitmeyiz inşallah. 4 vites mi lan bu? 115 basıyor. Bu ne lan? Ses takıldı. Güzel gidiyor da yavaş ya. Uy, drift attık. Şimdi neyse, o önemli değil. Bizim yapmamız gereken arabayı güçlendirmek. Çok yavaş gidiyor ya. Şimdi geldik fason yaralarına. Neredeydi motor seçeneği? Heh, burada. 1500 cc Volkswagen Type 25 Type 125 engine, o ne lan? Ha bak, bu biraz daha güçlü. Ha, bu düşürdü ama. Uy, biraz fazla güçlü oldu lan. Böyle yapak. Individual throttle bodies mi? Ha, biraz daha güçlendi. 4.1 litre. Ultra yüksek performans şey falan. Niye ki? Bu nasıl ses lan? Bu ne oğlum? Ha, bu motosiklet motoruymuş. O yüzden böyle. Ha, anlıyorum. Anlıyorum kardeş. Bunu kaldıralım o zaman, sesi çok saçma çünkü. Çok saçma çıkıyor sesi. Yakışmaz bu fiyata. Ha, şunu deneyek. Bu ne lan? Dizel motor varmış. Bu ne lan? <laughs> Bu biraz daha iyi gibi ama biraz güçsüz. Ulan bunların gücü çok az ya. İyicene güçsüz oldu ha. Dur. 800 cc gider bence. <laughs> Tamam. Ha, oo, bayağı güçlendirmeler var. Bunu takalım. Ya bu gücü artmadı. Abarth 206 R. Devir arttı. Ha. Bu. İyicene garip bir şey oldu, ben de anlamadım. Modernizet falan diyor. Böyle mi yapalım?
Boyu gibi oğlum. 5.5 litre bir şey. Egzoz sesi çok saçma. Aa, benim ağrıyor ya. Oğlum benim ağrıyor ya. Bundan devam edek biz neyse. Engine management falan. Stage 2. Bu bek güç ne kadar koyuyor? Ha, baya koydu. Stereo egzoz diyor. Biraz daha vites yok mu kardeş? İyi misin dayı? RPM limiti 7500'e mi alsak? Yakıtı arttırak. Arttı mı? Oil volume diye bir şey arttırdım. Ha. Fuel volume 21 litre yaptım. Oradaki ben bak bar doldu şimdi. Bakalım ne kadar hızlı. Teker çöküyor arkadaki, fazla ağır geldi herhalde. Arkadakiler. Uy, sürücü kamerasına bak. Overrev oldu lan, motor patlayacak. Dur bakayım nasıl görünüyor lan. 140 patlayacak şimdi motor. Allah, motor bozuldu. Yallah irmağa gidiyoruz, duramıyoruz beyler. Lan, oh, patron neler oluyor, arabaya ne oluyor, frenler tutmuyor.
Sürücü kamerasında nasıl lan? <laughs> Bu ne lan? Yanındaki kişiye ne olmuş oğlum? Pestil olmuş. Diğeri <laughs> kapıdan çıkmış. <laughs> Bu ne lan? Hala gidiyor mu lan? O hala gidiyor lan. Gidemiyor tabii. Hali kalmadı ama. Yani idare eder. Değişik. Ben de anlamadım. Volkswagen motoru. Oh yeah. Bunu deneyek mi? 600 cc Fiat motor. La oğlum bu gitmez ki lan. <laughs> Modernize et. Niye kaldırmıyor lan bunları? La vücudum kaşınıyor oğlum. Heh. Şunu ağırlaştırak araba çökmesin diye. Gücü çok düşük lan, bu ne Allah Allah, konuşamadım. Aa, belim ağrıyor. Lan çizicine nereye gitti? Bu nasıl daha güçsüz lan? Bu motor daha büyük. Ulan vallahi acayip güçsüz bunların motorları. Bu biraz daha güçlü, tamam. Stage 2.
Buna bakak. Bunda kaç vites var? Aa, 5 vites yokmuş. 126 A1 var. Bu da mı? Yok, bu şey 5 vites oluyormuş. Ha. Belim ağrıyor. Deneyek mi? <laughs> 110, 106 basıyor lan. Neyse. Motor kırıldı lan. Neyse arkadaşlar, görüşürüz, bay bay.